Bro, çok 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 başarılı ünlü bir yapımcı var, Rick Rubin. Def Jam'ı kuranlardan. Russell Simmons'la beraber Def Jam'ı kuruyorlar.
Aha.
Neyse, bu adam Beastie Boys'u getiriyor. Onların menajerliğini yapıyor. Çoğu kişiye yapımcılık yapıyor. Zamanında Kanye'nin bir albümü vardı, Yeezus. Bilir misin?
Okey, biliyorum, evet.
O albümü Kanye o albümü yapıyor. Ee, ve o albümle mesela Rick Rubin'a gidiyor. Sadece hani adamın nasıl bir adam olduğunu açıklamaya çalışıyorsa.
Aha.
Adam albümle Rick Rubin'in yanına gidiyor. İşte Rick Rubin'la dinliyor albümü. Rick Rubin de diyor ki bro, albüm bitmiş yani, benim ne yapmamı istiyorsun bu albüme? Yani ne eklememi istiyorsun diyor. Kanye de diyor ki hiçbir şey. Ben senin çok şeyi çıkarmanı istiyorum diyor. Hani benim yaptığım albümü daha böyle bir minimalistik yapmanı istiyorum diyor. Bizim duyduğumuz albüm Yeezus, Rick Rubin'den elin, elinden geçmiş, daha minimalize edilmiş bir albüm. Bu adam zamanında ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Benim güvendiğim tek bir şey var müzikte diyor. O da kendi zevkim. Bu kadar. Yani insanların ne yaptığı hiç önemli değil bro.
Senin de vizyonun tam bu bu arada.
Ben kendim için bildiğim bir tek bir, tek bir şey var. O da benim zevkim, benim kulağım, benim yaptığım şeyler.